Bir uzaktan eğitim etkinliğimizden daha herkese merhabalar diyoruz. Bugünkü etkinliğimizde öğrencilerimizin dikkatlerini ölçeceğiz. Ne kadar dikkatliler, hafızaları ne kadar güçlü, e, aynı zamanda görsel zekalarımızın ne kadar e, iyi çalıştığına bakacağız. Ekran başında izleyenler de biz yaparken kendilerini değerlendirebilirler. Bugün ne yapıyoruz? altı tane e, resimimiz var. Bu altı resimimizle ilgili on iki tane soru soracağım. iki tanesi joker. E, her bildiğiniz soru için kendinize on puan yazacaksınız. Tabii bir kişiye de ben buradan çektiğim kişiye soracağım. O da bilirse ben ona on puanı e, vereceğim. E, videomuzun sonunda bir de böyle hazır olan bir format var. Onu da sizlerle paylaşacağız. Evet, bütün öğrencilerim hazırsanız başlayalım. Hazır mısınız? Bir göreyim bakayım. Hazır mıyız? Çok güzel. Evet, herkes hazır galiba. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Resmimizi paylaşıyorum. E, belli bir saniye bakıyorsunuz. Daha sonra kapatıyorum. Buradan çektiğim arkadaşıma soruyu soruyorum. Bilirse on puanı kapıyor. Evet, birinci resmimizi açtık. Evet, herkes baksın bakalım. Evet, dikkatli baktıysak kapatıyorum herhalde, baktık.
Öğretmenim ben dikkatli bakamadım.
Evet, süremiz bitiyor ama. Evet, süre bitti. Evet, şimdi çekiyorum arkadaşımızı ve Zeynep arkadaşımız çıktı. İlk sorumuzu Zeynep arkadaşıma soruyorum.
Öğretmenim.
Şimdi burada bir tane belge var. Belgenin ismi neydi? Önce onu söyle bakalım.
Eh,
Evet.
Öğretmenim ya tam orada kapattım.
Sen anneme diyeceğim sen de.
Zeynep.
Yani
Evet.
Babam ne hocam?
hatırlamıyorum.
Nereden hocam o zaman?
Zeynep'i geçiyoruz. Evet, İsmet.
Benim hocam İsmail.
İsmet sesimizi kapatıyoruz. Evet. Baran'a soruyorum o zaman. Evet, Baran söyle bakalım. Evet, bu görmüş olduğumuz resmimizin başlığı neydi? Hangi ne belgesiydi?
Üstün başarı belgesiydi.
Üstün başarı belgesiydi dedi arkadaşımız. Evet.
Öyle değil miydi?
Bilmiyorum.
Üstün başarı belgesiydi öğretmenim. Efe Poyraz diye birine yapılmıştı. Bir D sınıfının.
Şöyle bir, bir iki dakika bir şöyle bir kere yine bakabilirsiniz. Bir kez daha bakalım.
Şöyle bakalım, üstün başarı mıymış mesela? Şu an baktık. Bakıyoruz ve
Başarı belgesiymiş ya.
kapatıyorum. Evet, Baran bilemedi, on puan alamadı. Evet, Merve ile devam ediyoruz. Merve.
Evet öğretmenim.
Evet, ismi başarı belgesiymiş değil mi? Peki bu başlık hangi renk yazılmıştı?
Hı hı. Hangi renk? Ee, yeşil yazılmıştı. Böyle turkuaz yeşil gibi bir şeydi. O renklerdeydi.
Bakalım öyle miymiş? Şöyle bakalım, on puanı alabildin mi? Evet. Hangi renkmiş söyle bakalım.
Gelmedi henüz.
Evet.
Mor.
Evet, mormuş, on puanı alamadık. Şimdi bir tane daha her resimle iki soru soracağım. İbrahim'e soruyorum. İbrahim.
Açtım öğretmenim.
İbrahim'cim, sol alt köşede bir çocuk vardı ve elinde sayılar vardı böyle etrafında. O rakamları hatırlıyor musun? Hangi rakamlar acaba?
Evet öğretmenim, ben hatırlıyorum. üç, yedi, üç, yedi, iki onlar vardı öğretmenim.
üç, yedi, iki. Bir tane daha vardı, onu da bil bakalım.
Aa.
Şöyle açıyorum, on puanı alıyorsun. üç, yedi, iki. Bir de kaç var? beş var. Harikasın İbrahim. Aferin, çok güzel. Evet, İbrahim bizden on puanı kaptı şu an. Evet, İbrahim on puanı kaptı. Şimdi ikinci resmimizi paylaşıyorum. Dikkatli bir şekilde bakıyorsunuz. Evet, ikinci resmimizi paylaşıyorum. Evet, resmimize dikkatli bakın bakalım. Öğretmen ne sorabilir buradan? Biraz farklı bakış açıları da geliştirin. Acaba bize bu resimden ne sorabilir diye. Evet, bu kadar yeterli diyorum ve kapatıyorum. Hemen çekiyorum. Eymen Erdağ. Evet, Eymen Erdağ. Hazır mısın?
Açtım.
Evet. Benim sağ ve solumda kim vardı?
Hazırım.
Sağ ve sol kolumun altında kim vardı?
Öğretmenim ben ona bakmadım.
Evet, bilen var mı? Parmak kaldırsın bakayım. Bilen var mı? Rana.
Öğretmenim bir tarafınızda ben, bir tarafınızda da Eymen Erdal vardı sanırım.
Aa, ne yazık ki bakalım kim varmış. Evet, kim varmış? Baran ile Rana varmış. Evet, ne yazık ki bunu bilemedik.
Ama
Bilmemiz gerekiyordu ama bunu. Bence bilmeniz gerekiyordu. Bir tane daha soracağım. Bunu kime soralım? Evet, bunu da Aziz. Aziz, hazır mısın?
Açtım öğretmenim, hazırım.
Aziz bu arada çok iyi bu görsel e, konularda. Bakalım. Aziz, o gün senin üzerinde hangi elbiseler varmış?
Öğretmenim şey, eskiden mavi kısa kollu tişörtüm vardı.
Tamam, o gün hangi, o resimde hangi vardı üzerinde? Başka ne vardı üzerinde?
Öğretmenim alt bölümümü hatırlayamadım.
Kendini hatırlayamadım. Biraz olmadı gibi ama.
Öğretmenim sadece üstünü üstü görebildim.
Tamam, üste bakalım. Ne varmış üstte? Altta da kot pantolonun varmış.
Evet öğretmenim.
Evet, beş, beş puan vereyim mi buradan? beş puan. beş.
Bence beş puan olmaz mı?
Tamam, beş puan verdim. Şimdi buna bakıyorsunuz. Evet. Bakıyoruz bu resmimize. Bu resmimize bakıyorsunuz dikkatli bir şekilde. Evet. Kapatıyorum. Kapatıyorum ve çektim. Evet. Ece'ye soruyorum. Ece. Bakalım Ece bakmış mı? Ece nerede? Geliyor mu sesim? Ece geliyor mu? Evet, soruyorum Ece.
Geliyor.
Soruyorum. Şimdi burada önde oynayan çocuklar vardı. Bu çocukların kaç tanesi kız, kaç tanesi erkekti sence?
Üç tane kız vardı, iki tane de erkek.
Acaba doğru mu? Bakalım. Bakalım hep beraber. Evet, bir, iki, üç tane kız, ikisi de erkek. Aferin, evet. Ece on puanı kaptı. Yine bu resimle ilgili soruyorum. Bir tane daha.
Evet, Can Türk. Can Türk'e güveniyorum. Bakayım şimdi. Can Türk'e güveniyorum. Can Türk hazır mısın? Can Türk. Evet, Can Türk açmadı ses.
Evet, hazırım.
Hazır mısın Can Türk? Şimdi burada önde, önde oynayan çocuklar vardı.
Evet.
Böyle oynuyordular. Hepsinin tek ayağı havadaydı ama birinin iki ayağı yerdeydi. Hangisinin iki ayağı yerdeydi?
Erkeğim.
Hangi erkeğin?
Öğretmenim o en sondaki erkek vardı ya. Veya en baştaki.
Evet. En sonda değil, en baştaki. Aferin ama. Çok güzel.
En baş.
Evet bak en baştakinin e, iki ayağı da yerde ama bak diğer arkadaşların, diğerlerinin havada. Süpersin ama Can Türk on puanı aldın. Bakalım bu arada nasıl biliyor musunuz? Rana yazdı on puanını. Evet şimdi şu resme bakıyoruz. Bu resme bakıyoruz. Biraz kalabalık bir resim. Şimdi daha öncekiler biraz e, oynadıklarımız biraz daha sadeydi. Şimdi biraz daha bunu zorlaştırdım ama pek doğru cevap veremiyoruz. Dikkatli bakın bakalım. Süreyi biraz uzattım. Evet.
Öğretmenim bir dakika.
Tamam, iyice bakın bakalım. Sayı sormayacağım. Yani sayı soruyordum daha önce ama çok sayı sormayacağım. Ona göre yani saymayın insanları, hayvanları saymayın. Burada sayı sormam. Burası çünkü çok kalabalık. Burada sayı sormayacağım için şöyle süremizi bitiriyorum. Bitirdim. Evet, çekiyorum ve Yiğit.
Açtım öğretmenim.
Yiğit sen çok dikkatlisin. Güveniyorum sana. Bakalım şimdi. Bu hayvanat bahçesi yazıyordu değil mi girişte?
Evet.
Onun yanında bir kulübe vardı. Kulübenin içerisinde de bir amca vardı. Saçları az olan, bıyıkları olan.
Evet.
O kulübe hangi renkti?
Evet. Ee, sarı gibiydi. Kahverengi şekilde.
Sarı gibi. Üzerinde benekler vardı. Hangi renk benekler vardı?
Ee, o
Yiğit harikasın. Evet bakın çocuklar.
toprak mı?
Evet sarı, üzerinde mavi benekler var. Yiğit bildi. Süpersin Yiğit. Aferin, çok güzel. Şöyle tekrar kapatıyorum ve Tuğra'ya soruyorum.
Ama değil.
Tuğra.
Tuğra orada e, fili izleyenler vardı.
Efendim?
Yani her hayvanları izleyenler vardı. Peki fili izleyenler kaç kişiydi? Büyük fil var orada.
İki.
Fili izleyenler.
İki.
Bakalım. Evet, fili izleyen kaç kişi var? İki kişi var. Evet, Tuğra ile Yiğit harika. İkisi de buradaki soruyu bildiler. Süper. Şimdi buna buna bakmıştık. Buna da baktık. Evet, şununla ilgili soracağım. Şununla ilgili soru soracağım. Burada biraz azsınız, ona göre dikkatli bakın. Ben de çekiyorum. Evet, çektim. Armağan çıktı. Armağan'a soracağım. İyi dikkatli bak Armağan. Sen çıktın. Evet, herhalde yeterli. Evet Armağan. Hazırsın herhalde.
Açtım.
Armağan, e, sıranın en başında kimler vardı?
Açtım.
En
Öğretmenim siz en başında öğretmenim ya ona bakmadım ama.
bakacaktın, ona bakacaktın. Evet, kim vardı? Bilen,
Ben sen vardın diye gördüm. Sen vardın bir de
Öğretmenim ben biliyorum.
bak Ece ne diyor? Bak Ece görmüyor. Ece söyle bakalım Ece. Kim vardı?
sen vardın baba. Sen vardın.
Ben yoktum, ben yoktum. Evet, kapa. E, Rana diyor. Ben Rana,
Öğretmenim ben biliyorum.
Öğretmenim ya hatırlıyorum ama Ediz vardı ya.
Ediz. Evet, diğeri Ediz.
Ee, ar- en arkadaki mi yoksa onun yanındaki mi?
En baştakileri soruyorum. Ediz ile Armağan, Armağan vardı.
Ha, o zaman en
Armağan bu arada kendine bile bakmamış. Kendinin başta olduğunu <laughs> söyleyemedi. Evet, bir tane daha soru soracağım bu resimle ilgili. Bu soruyu da evet kapatıyorum ve Tuğra'ya soruyorum. Tuğra, hazır mısın? Demin bilemedin.
Sor öğretmenim.
Sana soruyorum onun için tekrar.
Evet.
Şimdi bu resimde erkek öğrencilerimizin hepsinde şort var. Yani kısa pantolon ya da kısa şort var. Ama bir kişi de şort yok.
Hı hı.
Bir kişi şort giymemiş. O kişi kimdi?
Öğretmenim bendim.
Sen miydin? Tamam, bakalım sen misin?
Evet.
Evet, bakıyoruz erkek arkadaşlarımıza.
Bence bendim.
Ediz, Berat, bakın hepiniz şort fakat pantolon giyen arkadaşımız Tuğra. Evet, süper Tuğra. Harikasın. Tamam, burayı bitirdik. Bunlarla ilgili sorduk. Bunlarla ilgili bitirdik. Şöyle kapatayım. Şimdi Başka bir tane daha soracağım ve bitiriyoruz. Evet, şununla ilgili iki tane soracağım. Bakalım kim? Evet, iyi bakın. Tamamen görünüyor herhalde resim ekranda. Evet, iyi bakıyorsunuz. Evet, Sude'yi çektim bu arada. Birinci sorumuz Sude'ye geliyor. Sude baktın mı? Sude hazır mısın?
Baktım öğretmenim.
O zaman Sude, şimdi sorunu soruyorum. Bu resimde baş, başlık neydi?
Evet öğretmenim. Hı hı.
Önce onu söyle.
Başlık mı? Ya
Başlığı nasıl söyleyemeyiz? Daha önce zaten sordum buna benzer sorular. Başlık.
başlık üstün başarı. Başarı belki istiyorum öğretmenim.
Tamam, herkese soruyorum. Herkese, kim bilirse parmak kaldırsın. Üstün başarı belgesi yazıyordu fakat bir harfi yazılmamıştı. Onu bilen var mı? Hangi harfi yazılmamıştı? Ee, kim parmak kaldırıyor? İlke. İlke söyle bakalım.
Öğretmenim ben Ş diye hatırlıyorum.
Şey diye değil. Tuğra.
Öğretmenim Ü mü? Ü mü?
Sallıyoruz gibi geldi bana. Çocuklar dikkatli olacağız. Şimdi önceki gibi öyle kolay sorular sormuyorum. Şimdi biraz daha e, zor olması gerekiyordu. Evet, bakın hangi harf eksik? Hangi?
Öğretmenim içinde ne var?
E ya E.
Ben E yok.
E.
Evet, belgesi, buradaki E yok. Şimdi bir tane daha soruyorum. Rana çıktı madem Rana'ya soralım. Rana kapatıyorum ve soruyorum.
Tamam.
Rana yanda e, şekillerden yapılmış bir insan vardı. İnsan şekli vardı böyle.
Evet. Evet öğretmenim.
Bu insan şeklinin e, başındaki şapka hangi şekildi, hangi renkti?
Öğretmenim kırmızı bir üçgendi.
Kırmızı ve üçgendi. Süpersin. Evet, bakalım öyle miymiş?
Öğretmenim öyleydi yani.
Evet, kırmızı ve üçgen, harikasın. Peki iki tane daha soru sorayım. Kime soralım? Salih.
Salih.
Açtım öğretmenim sesimi.
Salih'cim e, orada elmalar vardı. Kaç tane elma vardı bu resimde? Hadi bakalım. Üç tane.
Üç.
Üç tane.
Üç tane öğretmenim.
Evet, bakıyoruz üç tane mi? Evet, üç tane elma varmış. Bir tane daha sorup bitiriyorum. Fazladan sordum ama bir tane daha soruyorum. Yücehan.
Öğretmenim.
Kaç tane elma vardı Yücehan burada?
Ö- öğretmenim. Az önce aynı soruyu Salih, Salih'e de sormuştunuz.
Salih'e elma, pardon, ördek kaç tane? Ördek, pardon. <laughs> Elma doğru. Elma değil. Ördek kaç taneydi?
İki.
Evet, ördekler kaç tane? Bakalım. Evet, iki tane ördek varmış diyoruz ve böylece bitiriyoruz. Hepsini sorduk herhalde. Evet, hepsini sorduk. Tamam. Hepsini sorduk. Evet çocuklar, e, şimdi kim bakalım e, yüz puan alan oldu mu? yüz olmadı galiba.
Hayır oldu öğretmenim ben.
Poyraz?
Öğretmenim ben oldum.
Öğretmenim bana sormadınız ki.
Ben hatta kaç olmuş? Dur sayayım.
Öğretmenim.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on.
Sen dokuz tane.
Öğretmenim ben de yüz beş aldım.
Tam oldu.
Öğretmenim.
Alıyordum.
Tamam, o zaman şöyle başlayalım. Baran sana bir Baran Baran e, Baran e, ben şimdi
Öğretmenim ben yüz on beş aldım. Pardon yüz on beş.
yüz on beş, pardon, pardon öğretmenim yüz, yüz tam yüz benim. yüz on değil, tam yüz.
tamam, şimdi çocuklar, şimdi Barancığım yüz almışsan eğer şöyle düşünelim. Ben buradaki E harfini sordum, hiç kimse bilemedi. E, daha öncekinden de sordum, bilemedi. İki tane bilemediğimiz zaman zaten
Hayır öğretmenim ben parmak kaldırmıştım o an. Am E diyecektim işte. Ben parmak kaldırmıştım.
hmm.
Öğretmenim, öğretmenim bana
Evet, tebrik ediyorum. yüz
Parmak
bir daha
tamam.
kaldırmıştım.
sorsanıza.
yüze
Öğretmenim bana sormadınız ki.
tamam. Tamam çocuklar, haklısınız. yüze ulaşan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Şimdi bir tane daha vardı, onu göstereceğim çocuklar.
Öğretmenim benim
Şöyle online olarak bir tane daha vardı. Evet arkadaşlar, bunu da şöyle bu sitemizden indirebilirsiniz. Bu da e, hazır bir çalışma. Biraz daha basiti. Bunu, bunları yapmıştık.
Öğretmenim ama bir şey diyeceğim.
Bunları yapmıştık daha önce. Ee, şöyle işte resimlerimiz var. Bu resimlerle ilgili hazır sorularımız var aşağı doğru. İşte diyor e, en üstteki çocuk kız mı erkek mi gibi şöyle aşağı doğru iniyoruz.
Öğretmenim,
Yine resmimiz var.
Öğretmenim ben de yüz on yapmıştım.
Evet, şöyle bunu da indirebilirsiniz. Bunu da oradan sınıfınızda uygulayabilirsiniz. Evet, böyle e, biraz zor e, sormaya çalıştım ama tam istediğimiz gibi istediğimiz gibi tam cevap e, veremedik gibi geliyor bana.
Öğretmenim ben de yüz on yaptım. Öğretmenim bana sormadınız.
öğretmenim bir şey diyeceğim.
Bunlara bunlara biraz söz hakkı aldık mı?
Hani
Söz hakkı. Evet. Bu çalışmalarımıza yine biraz devam etmemiz gerekiyor demek ki eksiklerimiz.